Evet arkadaşlar, şu an ikinci uçurtmadayız. Bu uçurtma daha önceki videomuzdaki damımıza düşen uçurtma. Bunu uçuracağız.
Çok güzel uçur.
Bunun ipi daha sağlam. Yine uçurtmanın ipini Gözde'ye bırakacağım. Yardım edeceğim. Bakalım ne yaşayacağız. Gözde hazır mısın?
Hazırım bak, sen onu tut kanka. Düzgün tut.
Tutmama gerek yok. Hazır mısın sen?
Ben hazırım. Ben hazırım. Sen düzgün tut yeter ki ne?
Beni götürme ha.
Yo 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 yo. Bak ben bırak deyince bırak, tamam mı?
Tamam hadi.
Bekle, bekle. Bekle.
Gözlerin o tarafa git. Gözlerin o tarafa git. Ben alayım. Gözlerin yanına git.
Bekle, bekle bebeğim.
Oradan beni al. Uçurtma böyle tutulur. Selimcan öğren. Bırakayım mı?
Uçursana.
Bırakayım.
Yo dur bekle. Bekle, bekle. Bekle, rüzgarı bekliyoruz. Bekle. Bekle. Haydi, haydi. Şu bırak bakayım, bırak.
Şimdi. Hadi.
Git tut hadi. Git tut.
Ne bu?
Rüzgar gitti, rüzgar. Kanka rüzgar gitti. Ama olsun o, o rüzgar. Of neydi o ya?
Ya hadi ya.
E rüzgar yok.
Millet nasıl uçuruyor?
<coughs> Rüzgar varken uçurdular.
Bir tane uçurtma uçurdum diye rüzgar yok, rüzgar yok.
He teyze ben şimdi bir tane yakalayacağım ya.
Bok yakala.
Şu kaç.
Hadi. Hadi. Bırak. Yol, yolla.
İp vereceğim.
Tipe bak, tipe bak.
İp vereceğim. Tut şunu. Al ya, al ya.
Bırak. Dur bekle.
Hadi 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 hadi.
Sen bırak. Bırak sen. Alttakini tut sen. Hah, onu tut. Bekle şu montumu da geçireyim.
Bak bu ip çok dolanık, çok. Sen uçur, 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 uçur. Haydi kralsın. Paşasın sen Gamze. Hadi canım.
Bırak o ipi yere bırak.
Ver, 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 ver.
Gözde tut o şeyi tut, şunu tut şunu.
Elin ağrıdı.
Elim ağrımadı. Kaçarsa gider.
Kaçamaz, kaçamaz.
Öyle değil bak. Uhu!
İşte bu ya.
İşte bu.
<laughs> Çek.
Kız kız kız. Çek çek çek.
<laughs> Selo.
Oh.
Uçurtma gidiyor, uçurtmayı çek.
Ah tamam, geri geldi. Şimdi dur bekle.
Sen tam gerisi bende.
Bırak.
İp bırakın, ip bırakın.
Ne yapıyorsun? Şu hareket ne şu hareket?
Ama şey olsun.
Ne olsun?
Aptal. Yani kendini toparlasın, anladın mı?
Dalga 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 dalgalanıyor. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor gidiyor.
Jilet yok mu burada?
Kız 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 elim, elim yandı, bırakıyorum.
Bırak.
Hah.
E bırak sen bana bırak.
Of, montuma bak ne oldu? Yandı ha bildiğin. Bu nasıl bir iştir ya? Yapma öyle ya. O hareketi yapma yapma.
Şey yapmamız lazım. Bir tane uçurtma yakalamamız lazım.
Selimcan'dan verin şöyle fotoğrafını çek lazım. Şöyle aşağıdan.
Tamam.
Böyle tut. Ay çok heyecanlı, korktum ha.
Tamam. Ya demin nasıl işte, demin bak götürüyor bak. Götürüyor, anladın mı?
Şu ne şuraya dolanmış?
Tamam karışma git. Şu an çok kötü şeyler oluyor. Teyze biri dokunman lazım.
Gene gidecek uçurtma. Gene gidecek uçurtma. Elimizde uçurtma kalmayacak.
Çok kötü. Hadi tıraşa giren varsa.
Ya öyle tıraşan gibi bir şey söyleyeceğim. Bu ip niye dolanmış?
Dolanmış.
Nasıl açacağız?
Açılmaz. Bitirmemiz lazım.
Her an düşebilir ha bu uçurtma. Tut şunu. Şunu tut.
Onu açsan zaten yeter.
Ya Allah aşkına bu uçurtmanın ipine bak ya.
Ya e bir şey olmaz. Nasıl ağır değil mi? Çok rüzgar.
Beni alır mı acaba? Huu, almıyor.
Keşke keşke.
Seni alsın götürsün. Ay çok güzel. Bak bak arkadaşlar şimdi izleyin bak. Kendimi arkaya bırakacağım bak. Ay kız. Ay hani beni çekiyordu.
Niye kendini arkaya bırakıyorsun?
Ne bileyim böyle Michael Jackson gibi yer çekimine karşı koyar mıyım diye bak. Olmuyor. Ama çok güzel bir duygu. Böyle bir duygu yok bak. Şu an beni çekiyor ya.
Bırak bırak.
Vallahi insanların damdan düşmesini normal karşılıyorum.
Çok heyecanlı değil mi?
Hmm.
Aşırı zevk veriyor.
Şimdi şuradan tut. Tamam çıkabilirim arkadaşlar.
Ne?
Uçurtmanın büyük bir ipini burada bıraktık. Gözde uçurtmayı görür müsün Selimcan? Uçurtma burada, bakın orada bir ip dolanmıştı. Burada da yerde bir sürü boşluk ip var. Gözde bir iki üç deyince bırak onu. bir. Şimdi beni gör.
Ben ne yapayım?
bir iki üç bırak. İpi bırak. Bırak, hep bırak. Uuu, uçurtmaya bak.
Öf.
İşte bu be.
Bir daha öyle yapın.
Bak ne kadar dolanmış ipimiz var. Şimdi Gözdeciğim şöyle bunu vererek bayağı bir gitsin.
Değil mi? Yardım edeyim mi?
Ama bak bunu nasıl yapacağız?
Kanka onu at, uçurtmayı bırakmayacaksın ha.
Ay dur ben biliyorum ne yapacağımı.
E, sigaran da yok.
Şunu şuraya bağlayacağım.
Ee,
Ama orayı ay bu beni götürüyor.
çok rüzgar, çok sert, çok kuvvetli.
Nereye bağla biliyor musun? Şu direğe bağla.
Bana bağla kanka, bana bağla.
Seni de uçurur ya.
Saçmalama. Vallahi bağla.
Kız seni de uçurur.
Bana bağla.
Dur tamam Selimcan. Şş, buna gel. Sana mı bağlayak?
Bağla bak. Evet, gö burama bağla.
Şş, keser keser. Şu şeyini
Kesmez belimi.
Götüne bağlı.
Yapma. Bağla bana. Hı.
Hadi elektrik çarpmasın seni.
Ne alakası lan?
Tamam. Şimdi burayı açacağım.
Jilet yok mu? Jilet.
Dur ben şimdi burayı açacağım. Vereceğim, ip vereceğim.
Bağladın bana.
Ee, sen, sen uçuruyorsun şu an. Sen de.
Hayır ya, bende değil.
Sen de, sen de.
Kız bende değil, gidiyor bu.
Şimdi Gözde şimdi ne yapman gerek biliyor musun? O ipi açman lazım.
Hangi?
Kendindeki bağladığımı bırak.
Allah Allah, bırakamam.
Çık içinden. Çık içinden birden bırak.
Seni de uçurma.
Yine uçurtmaya dönelim. Bir. Bırak bırak ben tutuyorum.
Bırakamam takıl. Ya ayağım takıldı ya.
Ay, ay, ayağından e, gider o da. <laughs> Artık sallanır.
Woohoo! Tamam böyle böyle vereceğiz herhalde ya da şöyle.
Böyle böyle.
Güzelmiş kız.
He, bir tane tut. Çok ağır.
Uçuruyor Gözde'yi.
Şimdi bekle, bak bak bak.
Gözde uçurtmayı tekrar indirmeyi düşünüyor musun?
Hayır. Şu an uçuracağım.
Ne yapacaksın? Ver ben açayım.
Tadını doyana kadar.
Ver.
Aç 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 aç. Ama oklavayı bana ver geri.
Oklavayı. Yok nacak.
Hadi hızlı, çok kötü şey. Çok kötü oluyor, ver.
Bırak.
Elim ver.
Bırak.
Alın size bir uçurtma daha.
Var ya. Ellerimiz.
Al artık, al artık, al. Of, yaklaşık iki yüz metreye gönderdik. Bu ip daha sağlam.
Ne iki yüz metre? Daha fazla.
Yaklaşık iki yüz metre, üç yüz metreye gönderdik. Bu ip daha sağlam.
Hala da gönderiyorum.
Hala da gönderiyor. Biraz ip bırak.
Bırakıyorum.
Güçlü olması için.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir duygu. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle yemek yemekten daha güzel.
Aha bir tane siyahlı uçurdular. Göz bak senin, senin can. O uçurtma şimdi bizi tıraşlamak için uçtu bence. Bak görüyor musunuz? Hadi gel. Kendine güvenen böyle gelsin.
Evet, tıraşa. Buyurun. Kimse bu güçle var ya, kimse alamaz bunu.
Uçurtmamız nerede kız? Ne bir çekin ha.
Ya o kadar ki görünmüyor ki, o kadar uzağa uçurduk.
Nerede lan?
Şunlardan.
Dur bulmam lazım. Gözde. Nerede uçurtma?
Kanka bulutların arasında kaybolmuş olabilir.
Alın bağlayın şunu.
Hani bu tıraşa girenler, artistlik yapanlar neredeler?
Bizim kadar cesaretiniz yok ha.
İmkanı yok arkadaşlar. Şu an var ya, beni hiç kimse yenemez.
Hani neredesiniz? Gelin hadi. Ceza yiyeceğiz korkusuna uçuramıyorlar ha.
Niye polis diyelim ki geldi. Birden bıraktım mı gider. Bıraktığım gibi gider. Ya tıraş lazım, tıraş.
O ne yaşıyorsa. Sen ne yaşıyorsun orada?
Halam niye arıyor ya?
Evet, ben bu videoya başlarken bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. Çok güzel anlar yaşadık, hele o gözlerinin düşüşü. Tekrar hatırlayalım.
Ağzına sıçtığımın malı. Geri zekalı. Mal.
<laughs> Kendini kaybetti. Ben Gözde'yi ilk defa bu kadar kendini kaybetmişken gördüm. Hala da kaybetmiş durumda zaten. Bak, bak savaşıyor ha. Uçurtmayla savaşıyor. Uçurtmayı bir göremedim ya. Nerede bu?
Ya tepede çok. Hiç ben ben uçurdum ha.
O kadar ki gönderdi, uçurtmayı göremiyorum ha.
Ben ben uçurdum Gamze ha.
Ha, aha şimdi gördüm.
Gördün mü? Ben uçurdum. Ben sana dedim bana bırak.
Bakın gençler, şimdi bu uçurtma her an kırılabilir, gidebilir. Şu uçurtmayı yakın çekiyorum.
Şu ipi de bağlayan.
Eğer giderse, düşerse alanın var ya.
Bağlayamayız. Allah belasını.
Alanın. Geri getirin ha. Nereye getirsinler?
Mirza Çelebi, Nuray'ın evine.
Ha, iyice ifşa et.
Seloca'nın eline.
Geri getirin ha.
Dalga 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 dalga.
Ne yapacaksın? O sarı kırmızılıyı mı düşürmeye çalışıyorsun? Gidiyor ha uçurtma. Gitti Gözde, gitti.
Takla atıyor takla. Onun adı takla.
Hı, ne yapıyorsun? O uçurtmayı mı düşürmüyor? O adam uçurtmayı yeni yapmış.
Bana ne? Geldi geldi geldi.
İndirmez. Ona gücün yetmez.
Şimdi vallahi
Hayatımda ilk defa.
İp.
Ana beni götürüyor. Ana.
ya ben sana dedim çok kuvvetli bir rüzgar var.
Hep deli hüp deli. Beşikteki de kafa sallıyor.
Sen gel. Uç, uçurtma Gamze ile Gözde geldi. Manyaklara çay demledim. Kahve yaptım, dama getirdim. Şimdi uçurtmayı düşürmeyi, e, indirmeyi düşünüyoruz. Ay nasıl sarıyorum, beni götürüyor ay. Ay kız, hayatımda ömrümde ilk defa. Çocukluğumu yaşıyorum. Hiç çocukluğumu yaşamadım çalışmaktan. Aynen.
Seni bağlayayım götürsün.
Arayacağım. Ay beni göklere götürsün vallahi. Herkesten uzak. Allah'a yakın, herkesten uzak olayım.
Ya indiremiyor. Ay gitti.
Ay uçurtma gitti.
Gene koptu. Gene koptu. Bak gitti, gördün mü?
Tamam.
Ne o kendi kendine? Başkası mı aldı? Aha uçuruyor. Yok, takıldı bir yere.